Evet. Herkese merhabalar. Bugün bir tane futbol oyununa girdim, oynayacağım. Bu önceki bölümünde başka bir oyun oynamıştım. O bölümü de izleyebilirsiniz. Oldukça güzeldi. Ben şimdi birkaç bölüm geçtim ve kulübünü seç bölümüne geldim. Hangi kulübü seçmemiz gerektiğine burada karar vereceğiz. Şimdi Amsterdam var. Fena değil, Hollanda ama U18'deyiz. U18 istemem. Dortmund çok iyi ama bu da U18. Ondan seçemem. Burada Başakşehir, Trabzonspor ve Göztepe arasından seçim yapmam lazım. İzmir'de değil Göztepe, çünkü İzmirspor bu oyunda yok. Biz Göztepe'yi seçelim. Benim şehrimin takımı oluyor kendisi. Numaramız da 14 olsun. Şimdi başlayalım. İsmimizi Ronaldo yaptık. Sü yaptık. Sü. Ve ilk maçımız İstanbul Portakal. <laughs> İstanbul Portakal ne yalnız? İstanbul Portakal'la maç oynuyoruz bildiğin. Ve ilk pozisyon hangisi benim bilmiyorum. Bu benim sanırım. Evet. Ronaldo. Ronaldo. İlk maçında ilk Cristiano Ronaldo tüy yapacak mı? Teknik direktörüne savundu Ronaldo. Bütün yıldızları da topladık ve ikinci maça geçtik. Gaziantep. Gaziantep'le maç oynuyoruz. Şu an bir şeyler oldu orada. Köşeye verdiler şimdi. Ortada ben bekliyorum. Kendimi gördüm. Kendime verdim. Kendim vurdu. Kendim gol attı. Çok garip olmadı. Kendim vurdu. Kendim gol attı. Gol attım falan oldu da kendim gol attı, biraz saçma oldu. Oo, ne geliyor buradan? Ha, özellik alabilir. Bak yeni saç aldık ama ben o saç, öyle kıvırcık saçları çok sevmiyorum. Ve Galatasaray'da oynamak ne lan? Galatasaray'da oynuyoruz bildiğin, Galatasaray'da. Ve 1-1 iken dakika 83. Ben ne yaptım ya? Neyse. Dakika 83 1-1 iken Çağan sahneye çıktı. Ronaldo sahneye çıktı. Ronaldo. Sü dedi. Sü dedi Ronaldo. Ronaldo kariyerine yeniden başlayan Türk Ronaldo. Ben bir tane short videosu yaptım bununla ilgili. Çok güzel bir free kick golü yapmıştım. Birkaç bölüm geçerken olmuştu. Ben de kayda alayım dedim. Ve muhteşem bir gol daha. Füze. Füze. Ronaldo'dan bunlar çok beklendik. Adana Demirspor atmış.
Ve Türkiye milli takımda çağrılıyoruz. Ve rastgele 21 numarayı seçtim. Canım istedi. Neden diye sorarsanız canım istedi. Antrenman yapıyoruz. İlk önce milli takımda antrenman tabii olmazsa olmaz bir şey. Çok güzel bir vuruş. Uf, uf. Harika bir free kick. Harika bir free kick. Bir serbest vuruş dedi ama free kick'in de asıl çevirişi bedava vuruş. <laughs> Gerçekten öyle. Çok garip. Hep ben tabii 20 bölüm oynayıp bitireceğim. İkinci bölümde daha sonra gelecek inşallah. Diğer bölümlerine daha sonra bakacağız. Şuradan pas geldi. Şut geldi. Oo, sakladı ama bu sefer Ronaldo suyu yapmadı. Gürcistan'la 2-2 berabere kalıyoruz. Tehlikeli yani. Şimdi İrlanda'yla. Drogba sanırım İrlandalı mıydı? Neydi? Yok, İrlanda Fildiş sahilleri miydi? Ya aman neyse. Drogba'yı nereye karıştırdım. Ronaldo. Bilindik kafa vuruşlarından birini yapıyor. Uçuyor Ronaldo kafa vuruşu yaparken ve Türkiye İrlanda'yı 1-0 mağlup etti. Ve geliyor. Çık çık çık. Yeni ayakkabı geldi. Neyse. Şimdi İzmir Spor, Sivas Spor. Ben bak İzmir Spor diyorum. Göztepe normalde ya. Kale boş. Kardeşim. Kale geçti öyle vurayım ya. Hadi geçsene. Yok bu geçmiyor kaleye. Atayım en azından. Tamam. Gol Ronaldo. Bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Umarım uzatmam da. Benim sesim çok çıkmıyor sanırım. Bilmiyorum yani. Hadi be. Oo, kaleci Panter oldu maşallah kaleci. Yalnız diğer tarafa atalım. Of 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 of. Benim bunu ayrı yayınlamam lazım ya. Çok güzel, çok güzel goller atıyor Ronaldo. Ronaldo kendini geçti. Evet. Türkiye nerede oynuyor? Gareth Bale, Gareth Bale goller. Ama Gareth Bale futbolu bıraktı diye biliyorum. Çağan ne yaptın ya? Çağan'a muhteşem bir ara pas verdik. Az önceki yapamamıştık. Çağan tam 90'a. Kusursuz. Kusur yok. Kusur sıfır. Ve şimdi Rize ile oynuyoruz. Rize Spor. Rize Spor'a saplıyor muyuz? Şimdi pası vermesen daha iyiydi bence. Al onu, al onu. Hadi, hadi vur. Ben pardon, elim kaydı ya. <laughs> Ya elim kaydı, rezil olduk ya.
Ben Çağan yapmasını istiyorum. Biraz da engel olduğunu direkten dönecekti neredeyse ama gol oldu. Ve penaltı. Hemen de penaltıyı kullandım, gol oldu. Çağan Ronaldo. Ronaldo. Gole çevirdi. Ronaldo. Sü. Sö de sö. İstanbul Sarı ne? İstanbul Sarı bana Fenerbahçe. Son maçımız Fenerbahçe ile. Fenerbahçe'nin son lig maçı bu. Geldi. Of, Fener'e sapladım. Muhteşem bir penaltı. Penaltı diyorum lan, muhteşem bir gol ve oha, Türkiye'de şampiyon olmak da yani efsane bir şey. Ve fıçık fıçık fıçık. Hepsini yaptık ve şimdi ikiye geçtik. Biz de İzmir yani Göztepe'de kalabiliriz. Metz'e gidebiliriz, Napoli'ye gidebiliriz ve Cadiz'e gidebiliriz. Biz tabii ki de Napoli'ye gideceğiz. Napoli'de 4 numarayı alalım. Van Dijk'in numarası ama biz forvetiz. Ronaldo'yu. Ronaldo niye 4 numara giyiyor bilmiyorum. Canım istiyor. Canım istiyor. Ne var yani, canım istiyor. Neyse. Biz buradan daha sonra devam ederiz. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sonraki videolardan haberdar olmak için bildirimleri de açabilirsiniz. Bay bay.